E, tüketerek büyüme sürdürülebilir mi? Çünkü büyümeye en büyük katkı hane halkı tüketiminden geldi. Ne dersiniz? Sizin yanıtınız nedir?
Öncelikle şu verdiğin verilerden P M I'yi açalım biraz çünkü bilmeyenler. P M I ekonominin öncü göstergelerinden biridir. Önümüzdeki dönemde ekonominin nereye doğru seyredeceği konusunda hangi ülke için yapılmışsa ya da dünya geneli için yapılmışsa bir fikir verir. P M I satın alma yöneticileri endeksidir.
Hı hı.
Yani şirketlerin satın alma yöneticileri vardır. Çünkü faaliyetini yürütebilmesi için şirket de bir aynı zamanda satın almacı durumdadır. Onların satın almaları azaldığı zaman belli ki bir sonraki dönemde üretime dair aşağı doğru bir meyil var. Eğer artıyorsa bu anket sonucunda e, yukarıya doğru bir eğilim var. O açıdan P M I lafını biz böyle geçiyoruz ama aslında bir anlamı var bunun.
Evet, doğru.
Yani şey, öncü olması açısından anlamı var. Düşünebiliyor musun? P M I dediğimiz, yani satın alma yöneticileri diyor ki önümüzdeki dönemde ben daha az satın alacağım. Bu ne demektir? Önümüzdeki dönemde şirketler daha az üretecek gibi algılanabilir. O anlamda P M I'nin e, bir okunuş şekli de budur, onu belirteyim dedim. Büyümeye gelince, ya biz büyüme rakamlarında e, açıklandığı zaman hep rakamların ne kadar değişimi üzerine konuşmaya daha meraklıyız. Ancak bu rakamı oluşturan dinamiklere baktığınızda kalite dediğimiz nokta ortaya çıkar. Yani rakamın kendisi kantite, nicelik, ama bu nasıl oluştuysa kalite, nitelik.
Hı hı.
Niteliğe baktığın zaman sen de söyledin, tüketerek büyümüşüz.
Hı hı.
Tüketim tabanlı bir büyümüşüz. Ama bir de sıkılaştırma adımları da biraz herhalde etkili oldu ki ekonomide dengelenme sinyalleri alınmaya başladı diye bizim bugün Şebnem Turan çok güzel değerlendirmiş Ekonomi Gazetesi'nde bizim bu büyüme verilerini.
Evet.
O, o başlığı kullandı. Bu açıkçası şöyle diyelim, Türkiye iki bin yirmi üçün son çeyreğinde yüzde dört, iki bin yirmi üçte ise yüzde dört buçuk büyüdü. Yani son çeyrekte ortalama dört buçukken dörde indi. Bu da şunu gösteriyor. Hakikaten bir sıkılaştırma altı aydır, dokuz aydır uğraşıyor e, şu anda bakanlık, değil mi? Yeni sıkı para politikası dediğimiz ağır aksak dahi olsa demek ki biraz etkisi olmuş.
Hı hı. Evet.
Zaten o tür atılan adımların hemen anında değil bir sonraki dönemde devreye girdiğini biliyoruz. Mesela para politikası için en az altı ay geçmesi lazım. Hatta biz bunun burada da eleştirisini yapmıştık. Mevcut para programı iyi gidiyor da etkisi ne kadar diye. E, altı ayda gördük ki tek başına sıkı para politikası şu haliyle yetersiz. Şimdi bunu verilerden de görüyoruz. Burada ilginç çeken olan unsurlarda zaten sen onu bahsettin. E, yatırımlar değil mi? iki puan getirmiş.
Hı hı. Hı hı.
E, hane halkı harcamaları ise sekiz nokta dokuz puan getirmiş.
Evet.
Bu aslında enflasyondur. Bu rakamların nereden nereye geldiğini bize göstermesi açısından hane halkı tüketince, tüketim e, tabanlı büyümede bunu gösteriyor. Ve açıkçası burada beni e, kaliteyi bozan e, bir unsurlardan bir tanesi ihracatın katkısının üç nokta bir aşağı olması.
Evet.
Bu da şunu demek gösteriyor, ihracat artık büyümeye destek vermiyor. Bunu biraz daha irdelediğin zaman bu sürdürülebilir bir büyüme değil. Ki belki şunu söylemek gerekiyor, eğer biz bu anlamda ekonomiyi soğutmak niyetindeysek soğumaya başlamış. Az soğumuş ama soğumaya başlamış. Ve fakat büyümenin kalitesi eğer üretim üzerinden, yatırımlar üzerinden, yatırım verdiği katkılar üzerinden daha yüksek çıktığı zaman biz ona kaliteli büyüme diyoruz. Ama tüketerek büyüyorsanız ve en büyük katkıyı hane halkı tüketimi veriyorsa bu da sizin açıkçası e, büyümenin kalitesini aşağı çeken unsurlar olarak hep zikrediyoruz bunu. Neticede şu oluyor, tüketeceğin şey tükendiği zaman sen de tükeniyorsun. Ona da durgunluk diyoruz ya da negatife dönüyor, kriz diyoruz. O açıdan şimdi ben baktığımda şunu görüyorum bu büyüme e, tablosuna. Şebnem gerçi bir sürü rakamlar vermiş. E, yıllara göre kişi başına e, gelir, ona ayrı birazdan konuşacağım.
Evet.
Büyümeye kim ne kadar katkı verdi anlam, anlamına baktığın zaman etkisi mesela tarım neredeyse sıfır, sanayi sıfır nokta on altı, inşaat sıfır nokta otuz yedi.
Tarım demişken tarım iki bin yirmi üçte yüzde sıfır virgül iki küçüldü. Onu da belki.
Bir de artı küçüldü, değil mi? Hizmetlerin katkısı bir nokta altı aşağı doğru gidiyor gidiyor. Harcamalar üzerinden gittiğimiz zaman bu üretim üzerindendi.
Hı hı.
Milli gelir biliyorsunuz harcamalar üzerinden, bir de üretim üzerinden gittiğim zaman vatandaşın tüketimi sekiz nokta seksen üç katkı verirken ki o yüzde on iki nokta sekizlik bir artışa da denk geliyor bu.
Hı hı.
Devletin tüketimi sıfır nokta altmış sekiz, toplam yatırımlar iki nokta on beş ki bununla ilgili olarak da Yılmaz iş gücü şey pardon Şimşek büyümenin üçte biri yatırımlardan geldi dediği bu rakam işte iki nokta altı. Şimşek'in söylediği büyümeye olan katkının bütünün üçte biri olması iki nokta on beşlik katkıdan gösteriyor. İhracat negatifte dedik, ithalat da negatifte ve stoklar, stok değişimi de dört nokta altı aşağı çekmiş. Topluyoruz, dört, yüzde dörtten dört buçuğa düştü. Şimdi soru şu, e, iki bin yirmi,
Şey, ekranlara da Şebnem Turhan'ın haberinden grafikleri getirirsek.
evet, evet, evet grafiklerde gelirsek bu Şunu gösteriyor. Önümüzde bu yıl içerisinde biz ekonomide bir küçülme, küçülmekten ziyade büyümede yavaşlama diye ifade edelim.
Hı hı.
Çünkü küçülme deyince insanlar e, biraz irite oluyorlar, rahatsız oluyorlar. Tamam, büyüme yavaşlayacak.
Evet.
Doğal e, söylemi bu bunun. Büyüme yavaşlayacak. Ha, yavaşlamaktan sonra gerilemeye gidince onu da küçülme diyeceğiz. Fakat bu da şunu gösteriyor. Bu dönemde eğer ekonomi soğuyacaksa, soğutulacaksa e, seçimden sonra özellikle alınacak olan tedbirlerle beraber yükselttiğimiz faizin nimetlerini toparlamak için bütüncül bir yaklaşımla beraber ekonomiyi dondurmadan, hipotermiye düşürmeden soğutma halinde enflasyonu indirme konusunda bir avantaj sağlayacağız.
Hı hı.
Şimdi genelde söylem şu şekilde, efendim hiç e, biz tüketimden taviz vermeden, talebi kısmadan da ekonomiyi yavaşlatabiliriz ya da ne bileyim enflasyonu düşürebiliriz. Ha, ikinci cümle daha doğru. Hayır, böyle bir şey yok. Bir şey vereceksin.
Hı.
Bir şeyi feda edeceksin. Yani neye benziyor? Enflasyonun diğer adı da obezite ise, şişme ise, e, önümdeki ziyafet sofrasıyla şişmişim. Hani halkı olarak söyledik. Ben diyet yapmak istiyorum ama soframdan da hiçbir şey eksik olmasın. Kuş sütü dahi buradan alma. Bu nasıl olacak?
Mümkün mü?
Bu mümkün değil. Şimdi aynı şekilde bu söylemlere baktığın zaman daha önce de e, politikacılar tarafından dile getiriliyor. Efendim e, büyüme rakamı yüksek olması için evet, tüketimi kısman gerekmiyor. Yani biz tüketerek de büyüyebiliriz de tüketerek büyümek zaten bizim istemediğimiz büyüme şekli.
Hı.
Kalitesizlik. Fert başına milli gelir hesabını da bugün bir başka şey var. İlk defa Cumhuriyet tarihinde
Evet. Dolar bazında kişi başı gelir zirveye çıktı.
kaç oldu? on, on üç,
Hemen söylüyoruz. TÜİK'in açıkladığı verilere göre iki bin yirmi üç yılında kişi başı gelir on üç bin yüz on dolar olarak.
on üç bin yüz on. on üç bin yüz on dolar.
Evet.
Yalnız burada e, enteresan, bu rekor nereden geldi diye bakıyorsun ama açıkçası biraz dolar kuru yüzde dört yüz kırk bir nokta yedi artarken e, gayri safi milli hasıladaki lira üzerinden artış yüzde yetmiş dört nokta üç.
Hı hı.
Arada yüzde yirmi üçlük bir fark var. Yani bizim açıkçası kişi başına gelir artışımızın birazı da enflasyonun etkisiyle meydana gelmiş. Bu da şunu gösteriyor. Açıkçası biz büyümemişiz.
Hmm.
Biz şişmişiz.
Peki.
Şişmekle büyümek arasındaki farkı şöyle anlatıyorum. Yani karnı şiştir. Hamile misin, gaz mıdır? Bu biraz gaz.
Evet.
Şimdi o yüzden bizim neye ihtiyacımız var? Reel büyümeye, gerçek büyümeye, kaliteli büyümeye ihtiyacımız var. İstihdam dostu büyümeye ihtiyacımız var. Geçtiğimiz yıllarda biz öyle büyüme, yüksek büyüme rakamları gördük ki istihdama yaramıyor. Allah Allah. Şimdi büyüme nedir?
Peki.
İş alanları açılacak vesaire ama eğer buna yaramıyorsa işte biz bugün yaptığımız gibi büyümeyi sorgulamamız gerekiyor.
Peki. Teşekkür